Evet, bu videomuzda da dermatoşalazisten bahsedeceğiz. Nedir dermatoşalazis? Ee, yaş almanın etkisiyle cildin elastisiyetinin azalması sonucu özellikle üst göz kapaklarımızda oluşan cilt sarkmaları, blefaroşalazis diyoruz biz buna ya da dermatoşalazis. Bu noktada oldukça sık e, yaptığımız bir ameliyat üst göz kapağı estetiği. Zaman içerisinde cildin incelmesiyle oradaki dokudaki göz yüzeyindeki cilt de çok esnek ve ultraviyole de çok maruz kalan bir doku ve yapı olduğu için dermatoşalazisi belirli bir yaş üstünde neredeyse hemen hemen herkeste görüyoruz. Ama kişide oluşturduğu şikayetlere göre üst göz kapağındaki bu fazla olan yağ doku, cilt dokusunu çıkartıyoruz. Ama bazen bu üst göz kapağında olduğu gibi alt göz kapağında da olabiliyor bu sarkıklıklar ve gevşeklikler ve bu cilt altındaki yağ dokuları da öne doğru prolebe dediğimiz ilerleyerek alt kapak torbalanmalarını ya da üst göz kapağının iç kısmında da torbalanmalar oluşturabiliyor. İyi bir muayene sonrası yapacağımız ameliyatta ne kadar cilt dokusu çıkaracağımıza, buna bir yağ dokusu çıkarımını e, ekleyip eklemeyeceğimizi e, iyi bir muayene sonrası karar veriyoruz. Ve e, lokal anestezi altında sıklıkla bunun için bir e, yoğun bir genel anestezi almaya gerek yok ama bazen e, çok daha hassas, endişeli kişilerde damardan biraz sakinleştirici enjeksiyonlar yaparak e, ameliyathane koşullarında üst göz kapağındaki bu fazla dokuyu, e, iç kısımdaki yağ fıtıklaşmasını ya da alt göz kapağındaki sarkmalarındaki cilt fazlalıklarını onarıyoruz. Tabii burada kişinin, hekimin uzmanlığı çok önemli. Bu yaptığı ameliyat sayısıyla ve gördüğü hastayla çok önemli. Fazla cilt asla çıkartmamak lazım. O zaman göz kapaklarının fonksiyonunu bozarız. Göz kapağı fonksiyonundan ödün vermemek lazım. Bunun için belirli ölçüm kriterlerimiz var. İşte üst göz kapağı hangi pozisyonda kalmalı, kaşla üst göz kapağı arasındaki mesafe ne kadar olmalı, alt göz kapağının bütünlüğü nasıl olmalı, alt göz kapağında gevşeklik mi var, sadece cilt dokusu fazlalığı mı var, yağ torbalanması mı var? Bunların hepsinin iyi analiz edilerek ameliyatın yapılması lazım. Ameliyat sonrasında kozmetik düzelme oldukça e, hızlı ve güzel oluyor. Genellikle estetik cilt altı dikişleri kullanıyoruz.
Ee, bu dikişlerde sıklıkla kullandığımız dikiş yapısına göre birinci haftanın sonu gibi bu dikişleri gene poliklinik şartlarında gözüken uçlarından çekerek alıyoruz. İlk bir hafta hafif bir kızarıklık, o bölgede şişlik olabiliyor. Ameliyat sonrası hastalarımıza bunları detaylı anlatıyoruz. Yapması, ne yapacak, ne yapmayacak, nelerden dikkat edecek ama kabaca söylemem gerekirse ameliyat sonrası dönemde ilk bir iki gün buz uygulaması ile kapak şişliğinin, ödeminin azaltılması gerekiyor. Ameliyattan sonra gözü kapatmıyoruz. Ee, o bölgeye, yaptığımız bölgeye ince bir bant yerleştiriyoruz. Bu bantları yaklaşık üç dört gün sonra çıkartıyoruz. Yaklaşık yedi ile onuncu günde de cilt dikişlerini alarak hastaya güzel bir kozmetik sonuç e, vaat edebiliyoruz. Tabii bundan sonra ve bu esnada güneşten oldukça iyi kullan-, korunması lazım ve kullandığı, önerdiğimiz bir takım iz oluşumunu azaltan kremlerin de belirli periyotlarda kullanılması lazım. Tabii hekimin tecrübesine göre bu ameliyatların bir kısmını bazen özellikle alt göz kapağında bir işlem yapacaksak dıştan değil kapağın içinden de yaptığımız ameliyat metotları var. Bu her hastanın farklı değerlendirilerek karar verilmesi gereken bir durum olduğu için tek tipte bir ameliyat programımız ve planlamamız olamıyor. Bunun öncesinde ameliyatı yapmak kolay ama programlamak çok daha e, önemli ve uzun zaman alan bir şey. İnce ince, ilmek ilmek, milim milim ölçerek üst göz kapağı estetiği dermatoşalazis hastalarında oldukça sık yaptığımız bir uygulama.